Arkadaşlar, Fatiha Suresi çok önemli, mana olarak da harika bir sure arkadaşlar. Kur'an'ın ön sözü diyebileceğimiz bir sure. İçerik bakımından Kur'an'ın ön sözüdür Fatiha Suresi arkadaşlar. Ön söz oluşu neye bağlı? Hangi içeriklere bağlı arkadaşlar? Allah'a övgü ve Allah'ı tek ilah olarak kabul etmek. Övgünün sadece Allah'a yapılabileceğini söylüyor bize bu sure. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ugdeten min lisani yefkahu kavli. Sadakallahul azim. on ikinci dersten herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Bugünkü dersimizde kıldığımız her namazda, namazlarımızın her rekatında okuduğumuz Fatiha suresini biraz incelemeye çalışacağız. Bu sure bize neler anlatıyor? Anlamını idrak etmek üzerine biraz irdeleme yapacağız arkadaşlar. Fatiha suresi e, ismini arkadaşlar başlangıç, açılış anlamına gelen Fatiha kelimesinden alıyor. Mushaftaki ilk sıra olması itibariyle bu Fatiha ismini alıyor Fatiha suresi. Fatiha suresinin iniş sırası bazı alimlere göre beş, beşinci sırada, bazı alimlere göre ise Fatiha suresi tamamı inen ilk suredir arkadaşlar. Halk arasında Fatiha suresi Elham diye bilinir. Elhamdülillahi Rabbil Alemin, Errahmanirrahim diye başlayan suredir. Halk arasında Elham diye bilinir. Adı Fatiha suresidir arkadaşlar. Fatiha suresi <clears throat> diğer sureler gibi Besmele ile başlıyor. Kur'an'da biliyorsunuz Tevbe suresi hariç bütün sureler Besmele ile başlar. Ama Fatiha suresinin başındaki Besmele'nin surenin ayeti olup olmadığı konusunda ihtilaflar var arkadaşlar. Bazı alimler Besmele'nin Fatiha'nın bir ayeti olduğunu, ilk ayeti olduğunu söylerler. Bazı alimler de Besmele'nin Fatiha'nın bir ayeti olmadığını, son ayeti ikiye bölerek yedi ayetten oluştuğunu söylerler. Fatihasuresi yedi ayetten oluşuyor. Bu arada e, söylemeyi unutmayalım onu da. Mesela İmam-ı Şafii Besmele'yi Fatiha suresinin bir ayeti olarak kabul eder. Bu görüştedir. Ebu Hanife ise Besmele'yi Fatiha suresinin e, ayeti olarak kabul etmez arkadaşlar. Bu e, Diyanet İşleri Başkanlığı'nın Fatihasuresi tefsirinde İmam-ı Şafii'nin görüşü o tefsirde yazılı. Türk Diyanet Vakfı'nın da İslam Ansiklopedisinde Fatihasuresi makalesinde de Ebu Hanife'nin Besmele'yi surenin ayeti olarak kabul etmediği yine kaynak olarak yazılı arkadaşlar. Fatihasuresi e, Fatiha isminin yanında başka isimleri de var. Surenin anılan başka isimleri de var arkadaşlar. Nedir bu isimler? Ümmül Kitap, Es-Sebul Mesani, El-Esas, El-Vafiye, El-Vafiye, El-Kafiye, El-Kenz, Eş-Şifa, Eş-Şükür ve Es-Salat gibi başka anılan isimleri de var Fatiha suresinin. Arkadaşlar Fatihasuresi çok önemli, mana olarak da harika bir sure arkadaşlar. Kur'an'ın ön sözü diyebileceğimiz bir sure. İçerik bakımından Kur'an'ın ön sözüdür Fatihasuresi arkadaşlar. Ön söz oluşu neye bağlı? Hangi içeriklere bağlı arkadaşlar? Allah'a övgü ve Allah'ı tek ilah olarak kabul etmek. Övgünün sadece Allah'a yapılabileceğini söylüyor bize bu sure arkadaşlar. Allah'ın kudretini, hakimiyetini, hesap gününün sahibi olduğunu, tek yargılayıcının sahibi olduğunu söylüyor. Ahiretten bahsediyor arkadaşlar. Kulluğun sadece Cenab-ı Allah'a yapılabileceğini, yardımların sadece ve sadece ondan istenebileceğini söylüyor bize arkadaşlar. Bize duanın nasıl yapılması gerektiğini de yine Fatihasuresi gösteriyor arkadaşlar. Bu içerikler bakımından Kur'an'ın ön sözüdür Fatihasuresi. Şimdi sureyi inceleyelim arkadaşlar. Fatihasuresi yedi ayetten oluşuyor dedik. Önce bir mealini, mealine bir bakalım. Rahman, Rahim olan Allah'ın adıyla. Hamd, alemlerin Rabbi olan Allah içindir. Rahman ve Rahim'dir. Hesap gününün sahibidir. Rabbimiz, yalnız sana kulluk ederiz ve yalnız senden yardım dileriz. Bizi dosdoğru yola ilet. Nimet verdiklerinin yoluna, gazaba uğratılmışların ve sapkınların yoluna değil. Bakın arkadaşlar, harika anlamı var Fatiha suresinin.
Şimdi tek tek ayetleri e, incelemeye çalışacağız. İlk ayet Bismillahirrahmanirrahim. Rahman, Rahman Rahim olan Allah'ın adıyla. Cenab-ı Allah Fatiha suresinin ilk ayetinde Rahman ve Rahim sıfatlarını ön plana çıkararak merhametinin ve bağışlayıcılığının önde olduğu mesajını bizlere veriyor arkadaşlar. Rahman, merhametin kaynağı, merhameti sonsuz demektir. Rahim ise merhametini yansıtan, işinde merhameti olan anlamına geliyor arkadaşlar. İkinci ayete bakalım. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Hamd, alemlerin Rabbi olan Allah içindir. Ayetteki hamd kelimesi şükrü de içine alan bir övgü anlamında arkadaşlar. Yani Rabbimiz bize diyor ki bütün övgüler yalnızca benim içindir diyor arkadaşlar. Yani şükredilmek, övülmek sadece Allah'a mahsustur. Allah'tan başka hiçbir varlığa hamd edilmez. Bakın bu ayette ince bir de nüans var, bir ayrıntı var. Rabbil alemin diyor, alemlerin Rabbi. Rab sıfatını kullanıyor bu ayette. Yani buradaki mesaj da şu olsa gerektir. Bütün varlıkların yaratıcısı olduğunu, bütün varlıkların sahibi olduğunu ve bütün varlıkları koruyup kolladığı mesajını içeriyor sanki Rab sıfatıyla bu ayette arkadaşlar. Üçüncü ayet Er-Rahmanir-Rahim, Rahman ve Rahim'dir. Bakın ilk ayetten sonra üçüncü ayette Rabbimiz yine Rahman ve Rahim sıfatlarını ön plana çıkarıp e, merhametli olduğunu, bağışlayıcılığının cömertlik noktasında olduğunun mesajını bizlere veriyor arkadaşlar. Yüce Allah'ın peş peşe merhametini hatırlatmış olması onun merhamet konusunda ne kadar cömert olduğunun da delilidir. Zaten Kur'an'ın bütününe baktığımızda Rabbimiz bize merhameti kendi üzerine yazdığını, merhametinin her şeyi kuşattığını, bolca merhamet sahibi olduğunu söylüyor ayetlerinde arkadaşlar. Mesela örnek olarak bakalım. En'am suresi on iki ve elli dördüncü ayetlerde Rabbiniz merhamet etmeyi kendisine yazmıştır diyor. Araf suresi yüz elli altıncı ayette Merhametim her şeyi kuşatmıştır diyor Rabbimiz. Yine En'am suresi yüz kırk yedinci ayette Rabbiniz geniş merhamet sahibidir diyor. Bakın bu dört ayet merhametinin ne kadar büyük olduğunu, merhametim her şeyi kuşatmıştır diyor Rabbimiz bize Araf suresinde. En'am suresinde merhameti kendi üzerine yazdığını bizlere bildiriyor arkadaşlar. Yani merhametin kaynağıyım ben, merhamet de benim üzerime yoktur demek istiyor bize. Dördüncü ayet Maliki yevmiddin, din gününün yani hesap gününün sahibidir. Mahşerde insanları ve cinleri sadece Cenab-ı Allah hesaba çekecektir arkadaşlar. O gün mahşerde hesap gününde karar verme mercisi, karar verme otoritesi tek Allah'tır. Karar verme konusunda hiçbir danışmanı yoktur. Danışmana ihtiyacı da yoktur arkadaşlar. Maliki yevmiddin derken bize Rabbimiz işte bu mesajları bizlere veriyor arkadaşlar. Burada şu iki ayeti de hatırlatmakta fayda var. Yusuf suresi kırkıncı ayette hüküm yalnız Allah'a aittir diyor. Kehf suresi yirmi altıncı ayette ise o kendi hükmüne kimseyi ortak etmez diyor. İşte Maliki yevmiddin ayetinin açıklaması bu iki ayette arkadaşlar. Hüküm yalnızca Allah'a aittir. Beşinci ayete geldiğimizde İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. Rabbimiz yalnız sana kulluk eder ve yalnız senden yardım dileriz. Yüce Allah bu ayette bir e, tevhid vurgusu yapıyor insanlara. Kulluk edilmeye layık olanın kendisi olduğunu, kulluğun sadece kendisine yapılacağını ve kendisinin tek ilah olduğunu vurguluyor bu ayette arkadaşlar. Ayette şöyle bir e, cümle sırası var. Bu da önemli. Yalnız sana kulluk ederiz ve yalnız senden yardım dileriz. Önce kulluk etmeyi söylüyor, sonra yardım dilemeyi söylüyor arkadaşlar. Buradaki mesaj nedir? İnsan önce üzerine düşen görevleri yapacak, yapmaya çalışacak, elinden gelen, e, elinden gelenleri çabalayacak, vazifelerini yerine getirecek, sonra Allah'tan isteyecek. Yani bu şu anlama geliyor. Ellerimizi açtığımızda Rabbim sana açılan bu eller üzerine düşeni yaptı. Şimdi yalnız senden istiyorum. Biliyorum ki senden başka kimse kimseye yardım edemez. Senden başka duaları kabul eden yoktur diyor bu ayet bize arkadaşlar. Yani önce kulluğu önde tutmasını, Bir manası da yardım istenmeden önce fedakarlık yapılması gerektiğidir arkadaşlar. Ve son iki ayete, altı ve yedinci ayetlere birlikte bakalım. İhdinas sıratal müstakim, sıratal lezine en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddallin. Bizi dosdoğru yola ilet, nimet verdiklerinin yoluna, gazaba uğratılmışların ve sapkınların yoluna değil. Bakın burada çok güzel bir dua örneği var. Rabbimiz bize duayı nasıl yapmamız gerektiğini, yaptığımız dualarda ne istememiz gerektiğini öğretiyor Fatiha Suresi altı ve yedinci ayetlerde arkadaşlar. Burada e, nimet verdiklerinin yoluna ilet diyor. Peki Cenab-ı Allah'ın nimet verdikleri kimler? Kur'an'ın ayetlerinin, Kur'an ayetlerinin birbirine açıkladığı gerçeğinden yola çıkarsak biz bu nimet verilenleri Nisa Suresi altmış dokuzuncu ayette buluyoruz arkadaşlar. Nisa Suresi altmış dokuzuncu ayette Rabbimizin nimet verdikleri peygamberler, gerçeği doğrulayanlar, hakka şahitlik yapanlar ve iyiler. Yani salih amel işleyenler arkadaşlar. Bunların haricinde salih amel işlemeyenler, gözlerini, kalplerini, kulaklarını vahye kapatanlar, Kur'an'a arkasını dönenler, vahye sırtını dönenler, kalplerini Kur'an'a kapatanlar gazaba uğratılmışlardan ve sapkınlardan olacaklardır arkadaşlar. yedi ayetlik bu Fatiha Suresi görüyorsunuz ne kadar muhteşem manalara sahip. Kısa bir sure olmasına rağmen altı bin iki yüz otuz altı ayetlik Kur'an'ın ön sözü niteliğindedir arkadaşlar. Fatiha suresinin bu manasına vakıf olarak kıldığımız namazlarda bu manaları düşünerek bu sureyi okuduğumuzda namazlarımızdan daha fazla zevk almaya başlarız arkadaşlar. Öyle olacaktır, emin olun. Rabbim hepinizden razı olsun. Rabbim bizleri vahyi anlayanlardan, yaşayanlardan ve yaşatanlardan eylesin. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla.